Haber Kudüs'ten iyi günler diliyoruz. Bugün 26 Eylül Pazartesi, Kudüs'ün Beytül Makdis'in gündemiyle bugün de karşınızdayız. İsrail Başbakanı Netanyahu, 1. Dünya Savaşı sırasında Filistin topraklarının Osmanlı hakimiyetinden çıkmasını kutlayarak küstah ifadeler kullandı.
It's always a pleasure to see you. You're a great politician, clearly an
İsrail Başbakanı Bünyamin Netanyahu, Avustralya Başbakanı Malcolm Turnbull'a hitaben "Ülkemizi Osmanlılardan kurtardığınız için size borçluyuz. Bu büyük bir olaydı. Sanırım tarihteki son süvari saldırısı buydu" şeklinde konuştu.
İsrail yılbaşından bu yana 1000 Filistinli çocuğu gözaltına aldı.
Filistinli Esirler Heyeti, İsrail güçlerinin yılbaşından bu yana yaşları 11 ila 18 arasında değişen 1000 çocuğu gözaltına aldığını bildirdi. Cezaevinde bulunan çocuklarınsa 350 kişi olduğu belirtildi.
İsrail zindanlarındaki esirlerden 1800'ünün hasta olduğu açıklandı.
Filistin Hukuk Merkezi'nin yayınladığı rapora göre şu anda 120'si ağır olmak üzere 1800 hasta İsrail zindanlarında esir yatıyor.
Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.